Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Şimdi öyle bir şeyden bahsedeceğim ki kimse adını bilmiyor. İşte size bir örnek. Değerli hocamız Metin Durgutlu'nun sesinden Itre'nin Rast makamındaki bestesinden bir parça.
Ah ne bülbülüz, ne giriftar, rengü bu oluruz vay. Ah ne bülbülüz, ne giriftar, rengü bu oluruz vay.
Eğer bir şiir yazıyorsanız ve aynı ses tekrarı oluşturan heceleri ard arda getirerek kelimeler ve mısralar yazıyorsanız bu sanatı yapıyorsunuz demektir. Bir şiirde aynı kelimeleri tekrar tekrar kullanıyorsanız bu sanatı yapıyorsunuz demektir. Bir dizeyi her dörtlükte tekrar ediyorsanız, bir mısrayı tekrar ederek yazıyorsanız veya okuyorsanız bu sanatı yapıyorsunuz demektir. Bahsettiğimiz sanatın edebiyatta, şiir sanatında görünen tarafı budur. Bir de tilavette görünen örneklere bakalım. Bir Kur'an ayetini, kısa bir cümleyi tekrar tekrar okuyorsanız bu sanatı yapıyorsunuz demektir. Kıraat veya tilavette bazı üstadların tekrar ettikleri ayetlerle bize duyurdukları bir sanat var ya, işte tam da bahsetmeye çalıştığımız bu sanattır. Gelelim müzik sanatına. Bestecilere veya hanendelere. Eğer bir besteyi yaparken bir mısrayı veya aynı terennümü kendilerince uygun yerlerde tekrar ederek besteliyorlarsa bu sanatı yapıyorlar demektir. Veya birkaç notayı ister inici ister çıkıcı tekrar ederek, tekrar kullanarak bestelerini tamamlıyorlarsa bu sanatı yapıyorlar demektir. Son olarak hanendeler, usta hanendeler, bestenin aslında olmamasına rağmen dinleyicinin ruhuna dokunan sözleri veya mısraları tekrar etmekle bu sanatı yapıyorlar demektir.
Tekrar eden of, aman, canım gibi terennümler, tekrar eden nakaratlar da bu sanatın farklı adlandırılmış türleridir. Fakat genel olarak tekrarlarla yapılan bu sanat adı günümüzde unutulmuş bir sanattır. Bazı edebiyat araştırmalarında bu sanatın adına ses tekrarı dendiği görülmektedir. İşte size müzik tarihinden bir hikaye. Bir gün Abdülkadir Meragi, Timur seni istiyor dediler telaşla. O da nasıl, nasıl, durumu nasıl diye sordu. Çok kızgın dediler. Meragi başına bir şey gelecek korkusuyla koşa koşa Timur'un otağına gitti. Timur'un huzuruna girdi. Yüzü kızgınlıktan kızarmış Timur ona şöyle bir baktı, sert bir sesle oku dedi. Meragi onun ne demek istediğini anladı ve hemen ezberindeki Kur'an'dan bir sure okumaya başladı. Ayetleri okurken bazen bazı ayetleri tekrar ediyordu. Onu dinledikçe yavaş yavaş Timur'un yüzü beyazlaştı, sakinleştiği anlaşılıyordu. Meragi Kur'an'dan ayetleri okumayı sonlandırdıktan sonra udunu eline aldı ve dünyanın geçiciliği üzerine bir bestesini çaldı. Yine bazı mısraları tekrar tekrar söylüyor, bazı müzik parçalarını tekrar tekrar çalıyordu. Timur ona bu kadar yeterli işaretini verdi. Meragi şarkı söylemeyi bıraktı. Timur ona doğru baktı. Meragi dedi, bazı ayetleri, bazı sözleri tekrar tekrar söylüyorsun. Bu benim dikkatimi çekti. Bu nasıl etkileyici bir sanattır? Bu sanatın bir adı var mı? Diye sordu. Meragi, şahım dedi, bu sanatın adına tercih sanatı derler. Peygamberimiz ayetleri okurken tercih yapmayı çok severdi. Bu sanat ondan kalmadır diye cevap verdi. Özetle tercih sanatı, Peygamberimizin çok sevdiği bir tilavet yani okuma sanatı yöntemidir. Ayetleri tekrar etmek anlamına gelen tercih, Kur'an tilavetinde ve tecvidde de kullanılan bir terimdir. Müzik sanatında da bir zamanlar görülen tercih sanatı için Abdülkadir Meragi, müziğin maksatlarını açıklamak amacıyla yazmış olduğu ve tamamı ilk kez tarafımdan Türkçe'ye tercüme edilen Makasıdül Elhan adlı eserinde, hatta son yazdığı Zevaidi Fevaidi Aşere adlı eserinde, ki bu eseri de ben tercüme ettim, özel bir bölüm bile yapmıştır.
Mehmet Tıraşçı'nın müzik sözlüğünde tercih müzik terimi olarak tarihi müzik terimi olarak yer almıştır. Ancak bu terimi benim hatırladığım kadarıyla Meragi'den sonra kimse kullanmamıştır. Yani unutulmuş bir müzik terimidir. Burada unutulmuş derken hem edebiyatta hem de müzik ilminde demek istiyorum. Aslında edebi sanatlardan söz eden birçok kitaba bakılsa durum anlaşılır. Edebiyattan bir örnek olarak Adıyaman Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Bahir Selçuk tarafından 2009 yılında yaptığı sunumdan bir kısa alıntı vereceğim. Şiir ve müzik arasındaki ilişkiyi ele alan güzel bir girişin bulunduğu sunumunda ekranda gördüğünüz tablo ile ses ve söz sanatlarında kullanılan terimleri listelemiş. Bu tabloya göre ben de Türkçe karşılıklarını belirterek önce ses tekrar sanatlarında şu terimleri görmekte olduğumuzu ifade edeyim. Akis yani yankılama, cinas yani yazım benzerliği, iştikak yani ortak kök, kalb yani değiştirme, nida yani seslenme. Söz tekrarı sanatlarında iade, tarsi yani paralellik, tekrir yani yineleme terimleri görülmektedir. Terimlerin günümüz karşılıklarını vermiş olmama rağmen yine de ayrı ayrı açıklamaya muhtaç oldukları ortadadır. Bu terimleri örnekleriyle açıklamak konumuzu uzatacağından ilgili eserlere bakılmasını öneriyoruz. Ancak edebiyat müzik ilişkisi açısından aynı yazının konusunu ilgilendiren tercih terimine edebiyatta da unutulmuş olduğuna dikkat çekmek istedim. Konumuza dönecek olursak, aslında günümüz müzik yazısında kullanılan iki nokta işareti, senkop veya dolap işareti işte bu sanatın yapılması gerektiğine işaret etmektedirler. Bahsi geçen müzik yazısında kullanılan tekrar işaretlerine günümüzde tercih işareti dense veya üçüne birden tercih sanatı yapılmasına işaret eden müzik yazısı sembolleri dense yeridir. Şimdi Metin Durgutlu üstadımızı dinlemeye devam ederek tercih sanatı örneklerine kulak verelim.
Canım yelleleleli, yelleli, yellel yar, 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 rengü oluruz vay. Ah nigahı hışm ile miratı kalbim etme şikest vay. Ah nigahı hışm ile miratı kalbim etme şikest vay. Canım yellelelelleli yelleli yellela yar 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 rengü oluruz vay.
Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.